Evet sevgili öğrencilerimiz, e, hayırlı günler tekrar. E, yeni bir derste yine birlikteyiz. E, türkümüzün ismi Böyle Olur Mu? Geçen ders zaten bunun alıştırmalarını ben vermiştim sizlere, özellikle çalışın diye. E, şimdi türküyü komplesini çalacağız. Bu derste Böyle Olur Mu türkümüzü çalacağız. Şimdi notalarını yapalım. Notalarından başlayalım önce. Türkümüz dört dörtlük sevgili arkadaşlar. Dört dörtlük bir, iki, üç, dört. Bunları biliyoruz artık. Es ile başlıyoruz. İkinci bu do işaretimiz var burada, do. O dönüşten gelecek buraya. Es, Es, mi, fa, sol, la. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi. Baştan alıyorum. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, re, do, re bir vuruşa geliyor komplesi. Re, do, re, üç nota, Karahan kalıbı. Re, do, re, do, re, re, do, si, do. Yani re, do, re, do, re, re, do, si, do. Şimdi buraya kadar okuyacağım sevgili arkadaşlar baştan. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do. Ondan sonra si, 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 si. Bakın si ve si noktalı buraya kadar si, si. İki vuruşu kapsıyor şurası. Ondan sonra bağ işareti var. Sonraki si noktalarla birlikte bağ işareti. Bağ demek iki notayı birbirine bağlamak demektir. Yani kesmeden uzatıyoruz. Yani si, si, si. Üçüncü vuruşa denk geliyor sonu. Si, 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 si. Bir daha yapıyorum. Si, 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 si. Yani birinci alıştırmamızın yerine bu si, si'ler yerine alıştırma yapabileceğimiz yerler. Onları tarif edeceğim sonra. Es, do, re, re, do, si, do. Si'den sonra. Ondan sonra da zaten dört tane si gibi aynı. Kalıp aynı zaten. Bağlama düzende çaldığımız zaman la, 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 la. Si gibi yani. Aynı oradaki vuruş. Bu da ikinci alıştırmamızın olduğu yer zaten. La, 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 la. Şimdi baştan buraya kadar geliyorum sevgili arkadaşlar.
Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do, si, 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 es, do, re, re, do, si, do, la, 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 la. Burası tekrar aynı bölüm zaten. Es, do, re, re, do, si, do. Aynı o si gibi. Si, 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 si. Es, do, re, re, do, si, do, la, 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 la. Yani şuradaki bir, iki ve üç tane aynı motifler. Sadece burada başında S, S yok. Es, do, re, re, do, si, do, si, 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 es, do, re, re, do, si, do, la, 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 es, do, re, re, do, si, do, si, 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 es, do, re, re, do, si, do, la, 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 la. Yani üç kere aynı yer yap- yapıyoruz. Fakat birincisinde Es, do, re, re, do, si, do. Birincisinde si ağırlıklı. Si, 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 si. İkincisinde la, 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 la. Üçüncüsünde tekrar si. Dördüncüsünde zaten tekrar karar la. Aynı la'lar olmuş oluyor. Burada da söz bölümü giriyor. S'ten başlıyoruz. Es, mi, fa, fa, mi, re. Bir daha yapıyorum. Es, mi, fa, fa, mi, re. Sekizli kez. Es, re. Bakın bir vuruşa yarısına Es, yarısına re. Es, mi, fa, fa, mi, re. Es, re, mi, re, mi, re, do. Türkünün şan bölümünün burası da dört kere çalınacak. Başta birincisinde Es olacak. Es ile gireceğiz sevgili arkadaşlar. Sevdacığım şurayı bir yakın alalım. Yakın bir görsünler tam bu şan bölümünün notasını arkadaşlarımız. Bakın Es, mi, fa, fa, mi, re, Es, re, mi, re, mi, re, do. İkinci çalışta iki, üç, dört. Yani iki, üç, dörtte de başta do olacak sevgili arkadaşlar. Yani burası dört kere dört nokta çalıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört tane noktamız var dönüşte. İlkinde Es ile gireceğiz. Es olarak. iki, üç, dört çalınınca da hatta beşinci de başa dönecek. Tekrar do olacak. Yani sonra hep do olacak başı. Yani Es, mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do.
Do. En başa döndüm. En baştaki Es yerine bu sefer bu do gelecek sevgili arkadaşlar. Yani A bölümü, şimdi bir daha tarif edeyim. Hı. Şimdi A bölümü iki kere çalınacak. A bölümü iki. A dedim burası yani. Buradan. B bölümü şurası. B bölümü oluyor. B dört kere çalınacak. Ondan sonra tekrar A bölümü iki kere çalınacak. Türkünün hepsi bu kadar. Yani A bölümü iki dönüşle birlikte. B bölümü şan bölümü dört kere. Bu kadar yeri. Yani şu kadar yer. B dört kere. Sonra tekrar A bölümü iki kere çalınacak. A, B, A türkü zaten. Türkünün notaları böyle. Zaten siz ağır ağır çalışırsınız türküyü. Biz şimdi bağlamasına geçeceğiz. Bir notalarını Sevda güzel bir alalım bir. Tam ortalayalım arkadaşlarım net görsün notayı. Sonra onlar çalışmalarını yaparlar zaten. Biraz uzun alalım. Bir de bu yandan alalım. Sevda şöyle alalım. Belki ışıktan tam net görmeyebilir arkadaşlar. Şimdi Es. Es ile başlıyoruz. Demiştik zaten demin. Es ile giriyor. İkinci dönüşlerde sözden sonra do'yu buradan kullanacağız. Es en üst boş tel arkadaşlar. Es. Mi, fa, sol, la. Es üstten mi, fa, sol, la, üst alt, üst alt. Yani Es, mi, fa, sol, la, üst alt, üst alt. Parmaklar bir, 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 üç sevgili arkadaşlar. İnce la. Son kere yapıyorum. Es, mi, fa, sol, la. Sonra sol, la, la, sol. Üst alt, üst alt. Sol, la, la, sol. bir, üç, üç, bir. Ekliyorum. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol. Sonra fa, mi, re, mi. Fa bir ile de olabilir, iki bir ile de olabilir. Fark etmez. Fa, mi, re, mi. Fa, mi, re, mi. Ekliyorum. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi. Sonra re, do, re. Re, do, re biraz hızlı oluyor haliyle. Re, do, re, üst, alt, üst. Re, do, re. Şimdi bunu da eklersek Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re dedik. Çalıştık burayı, biraz hızlandırdık. Sonra do, re, re, do, do, re, re, do, si, do.
Si, do. Do, re, re, do, si, do. Si'lerimiz si bemol sevgili arkadaşlar. Bu alıştırmalarında da vermiştim si'lerin si olduğunu. Başta yazıyor zaten. Si'lerimiz komple si bemol türkünün içinde. Do, re, re, do, si, do. Şimdi burayı da ekler isem do, re, re, do, si, do ekliyorum baştan itibaren. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do oldu. Bir daha yapıp devam edeceğim. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do. Demin e, beş tane si yapmıştık ya bağlı. Yani karar si'ler aslında. Si, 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 si. Si ve fa'yı aynı anda basabiliriz. Aynı karar la gibi zaten. Karar la gibi. Mızrabımız da aynı. Şu. Si, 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 si. Si ve fa'yı basıyoruz aynı anda. Alt telde de fa sesimiz geliyor. Si. Orta ve alt teli basacağız sevgili arkadaşlar. Üst tel yok. Si, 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 si. Boğuyoruz yani. Si üstten, iki si alttan, en sondaki si tekrar üstten. Si, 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 si. Bunu iki üç kere kullanacağız zaten türkünün içinde. Zaten demin de bir kararımız vardı. La, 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 la. Bu da olacak. Zaten bunun aynı versiyonu sadece si'de yapıyoruz. Şimdi bu si'leri ekleyeceğim şimdi baştan gelip. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do, si, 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 si. Bir kere daha yapıyorum buraya kadar. Buraya kadar bir çalışıyorsunuz bir beş on dakika. Ondan sonra devamını yapın sizler de bizim gibi. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do, si, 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 si dedik. Ondan sonra tekrar aynı bölüm. Do, re, re, do, si, do. Aynı do, re, re, do, si, do. Üst alt üst alt hepsi. Do, re, re, do, si, do. Sonra da la, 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 la. Aynı si'ler gibi. La, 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 la. Yani do, re, re, do, si, do, la, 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 la. Yani burayı da şimdi baştan çalıp ekleyelim birbirine. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, Do, re, re, do, si, do. Birincisi si, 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 si. İkincisi s. Do, re, re, do, si, do, la, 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 la. Bu motif sevgili arkadaşlar, orada gördüğünüz gibi e, iki kere daha aynı şeyi yapacağız. Şurası yani demin çalıştığımız si, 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 es, do, re, re, do, si, do, la, la, la. Onu bir kere daha aynı şey. Yani, yani karar iyi bir dinlerseniz bir kayıtlara bakalım. Baştan oraya kadar çalacağım. Yani üç dört kere aynı yere tekrar etmiş olacağız. Birincisi, birincilerde si karar, ikinci çalışlarda la kararlar olacak. Yani şimdi ona göre çalıyorum ben. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do, si, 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 si. İkincisi es, do, re, re, do, si, do, la, la, la. Aynı yer es, do, re, re, do, si, do, si, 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 es, do, re, re, do, si, do, la, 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 la. Yani birisi do, re, re, do, si, do, si, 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 si. İkincisi es, do, re, re, do, si, do, la. Yani toplam dört oluyor. Bir daha yapıyorum bu bölümü. Saz bölümü bitmiş olacak bunu yapınca. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do, si, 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 iki, es, do, re, re, do, si, do, la, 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 la. Tekrar es, do, re, re, do, si, do, si, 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 si. Tekrar iki, es, do, re, re, do, si, do, la, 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 la. Hep aynı yerler. Şimdi buradaki si'lerimiz var ya sevgili arkadaşlarımız. Hani si karar vuruyorum ya. Türkünün içinde alıştırma kısmı verdiğim kısımdaki e, alıştırma, birinci alıştırma, ilk alıştırma yani si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. Buraya gelmiş olacak. Yani do, re, re, do, si, do, si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si olacak. İkinci alıştırmanın yeri de hani la'larımız var ya, karar la. Türkünün içindeki karar la, şu la. Bunun yerine la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la gelmiş olacak. Sevdacığım bir tahtayı bir daha göstereyim o alıştırmalı kısımlarını.
Do, re, re, do, si, do. Burası si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. Ta S'i de kapsayacak. Yani birinci alıştırmanın yerine si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. Si'nin yerine si'den başlayan alıştırma. İkinci alıştırmada da la'dan başlayan la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. O kapsayacak buradaki alıştırmayı da sevgili arkadaşlar. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, si. Sonra tekrar si'ye gelince birinci alıştırma. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. O alıştırma olan yer. En sonunda düz la, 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 la karar aynı zaten. Şimdi saz bölümünü çalmış olduk. Tekrar şimdi saz bölümünü sevgili arkadaşlar çalmış olduk. A bölümü yani. A bölümü iki keredir zaten. A bölümü iki kere. Şimdi ben çalıyorum normal. Es, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do, si, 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 si. Birinci alıştırma es, do, re, re, do, si, do. İkinci alıştırmanın yeri la, la, la. Tekrar es, do, re, re, do, si, do, si, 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 si. Birinci alıştırma es, do, re, re, do, si, do, la, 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 la. Aynı şeyler dönüyor zaten. Burası A bölümüydü. Burayı bitirdik. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Söz bölümüne geçiyoruz sevgili arkadaşlar. B bölümü tahtada görüldüğü gibi zaten. B bölümü. Burası da söz bölümünün girişi. Es ile giriyoruz. İkinci dönüş, üçüncü dönüş, dördüncü dönüş ve beşinci de zaten başa dönüyor. Onlarda da do gelecek es yerine. En baştaki es bir kere es yani. Yani şu es, mi, fa, es, mi, fa, sonra fa, mi, re, üst üst alt. Es, mi, fa, üst üst alt, es, mi, fa, sonra fa, mi, re. Bir daha yapıyorum. Es, mi, fa, fa, mi, re. Mızrabımız üst, üst, alt, üst, üst, alt sevgili arkadaşlar. Bir daha yapıyorum, devam edeceğim. Es, mi, fa, fa, mi, re. Sonra es, re. Bakın es, re. Burası hızlı. Es'imiz kısa. Sekizlik es çünkü orada. Es, re, es, re, mi, re. Es, re, mi, re. Es, re, mi, re. Birleştirirsem es, mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re oldu. Bir daha yapıyorum. Es, mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re oldu. Son bir kere. Es, Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re. Sonra mi, re, do, do. Bakın mi, re, do. Üst üste alt. En sonunda bir do vuruyorum. O do da es, en baştaki es'in yerine geliyor. Yani şuradaki es'in yerine sevgili arkadaşlar. Şu es'in yerine do. O do gelmiş oluyor. Bir yakınlaştıralım orayı sevgili arkadaşlar. Evet, tam yakın olsun. Şu es yerine do. Üç kere dönüşte aynı do gelecek. En başta es olacak, o kadar. Orayı karıştırmayalım, yeter zaten. Bir yapıyorum şimdi. Es, mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do dedim. Bu birinci do. Tekrar başa döndüm. Oranın başında döndüm. Yani şanın başı. Direkt mi, fa'dan gireceğim bu sefer. Çünkü do yaptım. Es yerine do yaptım. Şimdi bir daha yapıyorum orayı. Es. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do. Tekrar aynı yer. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do. Tekrar mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do. Son. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do deyip en baştaki bölüme dönüyorum. A bölümüne. Mi, fa, sol, la. Yani en başta es yok. Es yerine do gelmiş oluyor. Mi, fa, sol, la. Tekrar sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re ye dönmüş oluyorum. Şimdi bu türkünün yani şan bölümü olan kısım dört kere çalınıyor. Es, mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do. En başa. Mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do, si, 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 es, do, re, re, do, si, do, la, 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 es, do, re, re, do, si, do, si, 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 es, do, re, re, do, si, Do, la. Türkü bu kadar. Hepsi bu kadar sevgili arkadaşlar. İsterseniz A bölümünü iki kere çalayım, B bölümünü dört kere çalıp tekrar A bölümünü iki kere çalıp bitirelim türküyü. Yani A iki, B bölümü dört, A bölümü tekrar iki. Ağır bir şekilde çalacağım. Çok hızlı çalmayacağım. Alıştırmasız düz çalacağım. Alıştırmaları sizler dahil edeceksiniz. Sonra en sonunda tekrar çalınca göstereceğim zaten. En baştan çalıyorum türküyü. Siz tabi bunları bölüm bölüm çalışıyorsunuz. Ben, biz hepsini birlikte attık ama siz bölüm bölüm çalışıp öğreneceksiniz inşallah. Bugün dersimizi yine Sevda öğrencimiz sağ olsun çekiyorlar. Biz yorduk Sevda'yı bugün de. Çok teşekkür ederiz kendisine. Es. Es. Mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do, si, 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 es. Do, re, re, do, si, do, la, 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 es. Do, re, re, do, si, do, si, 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 es. Do, re, re, do, si, do, la, la. Devam ediyorum. Es. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do, bir. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do, iki. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do, üç. Mi, fa, fa, mi, re, es, re, mi, re, mi, re, do, do, dört. Mi, fa, sol, la, başa döndüm. Sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, re, do, si, do, si karar bir. Es, do, re, re, do, si, do, la karar iki. Es, do, re, re, do, si, do, si karar. Es, do, re, re, do, si, do, la, la. Böyle olacak. Bir de e, şeyli çalayım, olması gereken şekilde sizin çalmanız gerekiyor. Alıştırmaları da yapayım isterseniz. Şimdi alıştırmalı şekli. Birinci, ikinci alıştırma.
Bir. Söz kısmı. Evet sevgili arkadaşlar, bir dahaki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Bizden istekleriniz olursa mesaj halinde atabilirsiniz bize. Biz isteklerinizi yerinize getireceğiz. İyi çalışmalar, hayırlı günler.